İkinci şifreyi paylaşalım, ondan sonra devam edelim sevgili izleyenler. 3 hediyemiz var demiştik bugün. Hediyelerimizden birisi Hamiyet Şahin'den. Anneanne Hamiyet Şahin, vefat eden Dursun Şahin adına hayrediyorlar. Bize gönderdiği bir yazma var. Çok güzel. Bir şal var. Bir de Kur'an-ı Kerim var. Bunu bir izleyicimize hediye edeceğiz. Bunun dışında 2 tane de Yasin-i Şerif ve Seccade seti hediyemiz var. Toplamda 3 hediye. İşte bu hediyeler için ikinci şifre ekranda yine Cenab-ı Hakk'ın o mübarek, o güzel isimlerinden birisi. El-Muhyi, Ya Allah Celle Celaluhu.
Can bağışlayan, sağlık veren Allah. Demek sağlık vermek onun işi. Biz her türlü tedbirlerimizi alırız. Hastalandıysak doktora da gideriz. Reçetesini de kullanırız. Ama şifayı da Allah'tan bekleriz. Muhyi olan, can bağışlayan, sağlık veren O'dur.
Teşekkür ediyoruz hocam. Son bir şifremiz kaldı. Onu da zamanı geldiğinde biraz sonra paylaşırız. Bir video sorumuz var. O soruyla devam edelim.
Selamün aleyküm Necmettin Hocam, Muhsin Bey. Sizi Çin'den, Pekin şehrinden hep severek izliyoruz. 7 senedir evliyiz, hiç çocuğumuz olmadı. Yüce Rabbimin bize de hayırlı evlatlar vermesi için lütfen dua eder misiniz? Duanıza çok ihtiyacımız var. Allah Celle Celaluhu sizden razı olsun.
Sizden de.
Çok teşekkür ederiz. Hayırlı programlar diliyoruz.
Sağ olun. Çin'den izliyor izleyicimiz, Pekin'den hocam.
Ya
Evet. Pekin'de, Çin'de daha doğrusu sahabe-i kiram efendilerimiz gitmişler mi?
öyle olmuş ya.
Evet.
Evet, sahabe-i kiram düşünün ki Medine nere, Pekin nere? En kıdemli cami Pekin'de bulunuyor. Yani en kıdemli, en kadim cami Pekin'de bulunuyor.
Allah Allah.
Sahabe-i kiram. Yani buradan bize şu mesaj oluyor. O mübarek insanlar, sevgili Peygamberimizden bu emaneti alan insanlar, gidebildikleri yerlere gittiler. Dünyanın yakınına, uzağına gittiler. Ya biz bari evimizde hakim olsak biz ya. Böyle dünyanın uzağını, yakınını bıraktık da evimizde çoluğumuza, çocuğumuza hakim olabilsek ya.
Evet. Peki hocam, sizden hem dua istiyor. 7 yıldır da çocuğumuz olmuyor. Hayırlı bir evladımızın olması için nasıl dua edelim diye sordu.
Biraz önce Muhsin Bey siz dediniz ki hem kavli hem de fiili, yani eğer efendim Kavli bakımdan dua Kur'an-ı Kerim'de Rabbi hebli min ledünke zürriyeten tayyibeh inneke semi'ud dua. Böyle bir dua var. Rabbi hebli mines salihin diye dua var Kur'an-ı Kerim'de. Rabbimiz bize öğretiyor. Ya Rabbi tarafından bize temiz bir evlat ihsan eyle. Sen duaları işiten Mevlasın. Rabbi hebli mines salihin. Ya Rabbi salihlerden olacak bir evlat lütfeyle bize diye dua var. Bir taraftan bu duaları yaparız ama diğer taraftan da eğer tedavi yoluyla da bu iş olabiliyorsa ondan da faydalanmak icap eder ya.
Evet. Demek ki hocam tavsiye ettiğiniz Meryem Suresi 5. 6.
Doğru, doğru efendim.
öyle mi ayet?
Evet efendim.
Zekeriya Aleyhisselam'ın çocuk sahibi olmak için ettiği duayı tavsiye ediyorsunuz.
Doğrudur.
Onun dışında yine Saffat, Ali İmran 38.
Ali İmran suresi 38. ayeti kerime.
ayeti hocam tavsiye ediyor.
Doğru.
Ama en başta buyurduğu gibi fiili dua, kavli dua, bir taraftan tedavi devam edecek.
Evet efendim.
Bu konuyla ilgili hazırlıklar olacak. Öbür taraftan da hem kavli dua, fiili dua bir arada yürüyecek diyor hocamız.
Doğru efendim.
Peki bir kez daha Çin'e, Pekin'e selam edelim. Mevla hayırlı evlatlar nasip eylesin diye dua edelim. Şu anda biz izleyenler de amin dediler zaten.
Evet.
Telefonumuz mu var? Peki bekletmeyelim. Hoş geldiniz yayınımıza. Hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar. Cumanız mübarek olsun. Buyurun efendim.
Alo, selamünaleyküm hocam.
Kahramanmaraş. Aleykümselam. Buyurun.
Aleykümselam.
Ben depremzedeyiz. Depremde enkaz altında kalmıştık kızımla birlikte.
Tekrar geçmiş olsun.
Ben kurtuldum, kızım vefat etti ama biz 7-8 saat beraber yaşamıştık. Benim kızımın da 6 aylık evliydi öldüğünde.
Allah Allah.
Bugünlerde evlenme yıl dönümü. Evlenmeden önce bir tane bir yer almıştı. Ufak bir mal almıştı. Eşiyle de herhalde araları bozuktu. Oradayken bana vasiyet etti. Anne benim o malımdan kocama verme. O sen ölürsen ben orayı satarım. Kendim harcarım kendim için demiş.
Hı hı.
Vasiyet etti yani malımdan verme ona dedi. Kızım öldü. Şu anda eşiyle bu konuda anlaşamıyoruz. Ve ben devamlı eşine ah ediyorum. Günah oluyor muyum hocam? Bunu sormak istiyorum.
Öncelikle başınız sağ olsun.
Bir de kızım için ne yapabilirim?
Allah rahmet eylesin.
Onu sormak istiyorum.
Allah cennetinde buluştursun inşallah. Şehit olmuştur diyelim.
İnşallah. Eşiyle zıtlaşıyoruz. Hayır diyor, o benim eşim. Ben öbür dünyada diyor, onunla konuşurum diyor. Ama kızımın malında hiç hakkı yok. Ve bir de araları da bozukmuş.
Evet.
Kızım orada bana vasiyet etti. Kızımın vasiyetini yapamadığım için devamlı ona ah ediyorum. Günah oluyor muyum bilmiyorum. Hocamdan bana yol göstermesini istiyorum.
Tamam. O zaman televizyondan lütfen takip edin. Biz sözü hocamıza bırakalım, olur mu?
Tekrar Mevla rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Hocam buyurun.
Efendim Muhsin Bey, sizin temennide bulunduğunuz gibi depremzede kardeşimize sabrı cemil niyaz ediyorum Rabbimden.
Amin. Zor hocam. Allah sabır versin.
Kızıyla ayrıldılar bu dünyada ama Yüce Rabbimiz inşallah kızı şehit olmuştur.
İnşallah.
Ebedi cennetlerde kendisine şefaatine da vesile olacaktır inşallah.
İnşallah, inşallah.
Kızının o vasiyeti geçerli bir vasiyet değildir. Yani bu Rabbimiz bu mirasla ilgili ayetleri, hükümlerini beyan ettikten sonra tilke hududullah. Bu Allah'ın çizdiği huduttur. O halde buna uyun. Yani demek ki miras Allah'ın tayin ettiği haktır. Yani şimdi eşime vermem, filana veririm, filana vermem. Yok, o bizim elimizde değil. O Rabbimizin elinde. Yani eşimin sehmine düşen şeyi anne sakın vermeyin. Ben size bunu vasiyet ediyorum. Böyle bir vasiyet geçerli değildir.
Dinen bağlayıcı değil diyorsunuz.
Böyle vasiyete uymak doğru değildir.
Evet.
Hanımefendi müsterih olsun. Kızı inşallah şehit olmuş. Kendisine de şefaat edecek.
İnşallah.
Anneciğim şuradan gel, anneciğim buradan gel diye karşılayacaktır. Bu vasiyet meselesini dert etmesin. Çünkü kızının bu konuya da yetkisi yoktur.
Evet. Peki. Devam edelim. Biraz evvel cinlerle ilgili sorular vardı. Onlara tekrar bakayım ben de hocam. Telefonla, WhatsApp'tan gelen sorular da vardı ya. Şeyi soruyorlar. Bu cinlerin Müslümanı ya da Müslüman olmayanı diye bir şey var mı? Yani
Vardır tabii. Aynen insanların mümini var, münkiri var. Onların da böyle mümin olanları vardır, münkir olanları vardır. Yani münkir olanlara işte şeytan diyoruz onlara.
evet.
Yani bir de
Ya Müslüman olan cinler de var, iman eden.
Müslüman cinler vardır tabii.
Evet, Allah'ın birliğine, varlığına inanan.
Müslüman olan Peygamberimiz Resulü Sakaleyn'dir. Ne demek Resulü Sakaleyn demek? Yani hem insanların hem cinlerin peygamberi demektir.
Hem insanların hem cinlerin peygamberi.
Evet. Hem de cinlerin peygamberi.
Resulü Sakaleyn anlamı, açılımı.
Resulü Sakaleyn. Evet efendim. Yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.